Evet arkadaşlar. Yine bir iftara çorba hazırlama telaşıyla buradayım. Merhaba diyelim önce. Ee, pirinç koymadım. Yıldız şehriyelimi kavurdum. Hep yıldızı kullandım. Yıldızım bitti zaten. Yıldız şehriyelimi kavurdum. Pul biber, nane ikişer kaşık attım. İkişer çay kaşığı, birer tatlı kaşığı ne derseniz. Geçen gün yüsük çorbası yaptığımda da haşlanmış nohudumun içinde ne gördüm? Dövme buğdayı gördüm. Dövme buğday ne derseniz onu gördüm. Haşlanmış vardı. Ondan bir yumurta büyüklüğünde diyeyim yani. Koydum. Biraz da buğday, biraz nohut ve biraz da yoğurt olacak şekilde bir yayla çorbası pişiriyorum. Patatesimi soydum arkadaşlar, böyle güzel güzel. Biraz zeytinyağı serptim, döktüm. Herhalde bu tuz da yeter. Kekik koymayacağım. Başka baharat da koymayacağım. Çünkü böyle daha evvelden yaptığım köftelerim var. Dondurucudaydı. Çıkardım. Şimdi onları yapacağım. Bunu da böyle alayım. Hala buzlu mu? Değil. Evet, hatırladım bu köftenin üzerine sarımsak tozu var. Baharatı. Köfte baharatı koymuştum. Yağda kızartmıştım, hatırlamıyorum. Anne köftesi yani sonuçta bu. Her tarafta çözülmemiş gibi bir şey. Şimdi koyayım da sonra dizerim. Biraz yağlı bir kıymaydı kıymam. O yüzden çok fazla patatesime yağ koymadım. İftarda yiyeceğiz. Geri kalan da yarın Ümit tüketir. Fazla gibi göründü gözüme çünkü bu açıklamayı o yüzden yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu yemeği fırına koyuyorum. Alt üst ve fan açıyorum genelde ben ya. Gerek yok mu diye düşünmedim değil. Ee, kırk, elli, altmış bir saate kurdum. Evet, alt üst ve fan ayarında. Köftelerim. Silikon tutacağımı ne yaptım acaba? İlginç. Evet. Salata içinde nanemi topladım. Soğanlarım buzlukta, maydanozum buzlukta, malzememi de çıkarayım hemen. Henüz pişmeye niyeti yok. Vaktimiz var. Ama iftarda çorba içeceğiz. Acelesi yok. Bekleriz. Dinlene dinlene yemiş oluruz. Ben şimdi salatamı yapayım. Ya da Meral yapsın bize salatayı. Bakalım.
Evet arkadaşlar. Geldik iftar saatine, çok kötüyüm. Uyumuşum. Uyumalı değil. Sürekli dalıp ayılıyorum, dalıp ayılıyorum böyle. Çünkü uyumak istemedim. Ama sonuç itibariyle uyudum mu? Uyudum. Çorbamı koyalım. Herkes çorba içiyor herhalde. Gözlüğümü gören var mı?
Evet, fırın orada yanında.
Güzel olmuş çorba. Tadına baktın mı?
Yok.
Kıvam almayacak sandım. Bir an çok sulu oldu sandım. Kıvam almayacak sandım ama öğlenden beri mi kaynıyor <laughs> minik minik. Yıldız şehriyeler iyice açılmış böyle. Nasıl üşüdüm, nasıl üşüdüm ya. Biraz oradan yapan, biraz buradan. Biraz bahçede video çekecektim. Yemeğimi halledecektim. Temizlikle uğraştım. Ha. Ben niye bu hale geldim? Sorun oradaydı. Onu söylemeyi unuttum. Ben buzdolabı gelecek koltuk vardı buzdolabı koyacağım yerde. Onu halletmek istedim. Evin her yerini, yani salonun her yerini, mutfağın işte buraları elden geçirdim. Bu saate kadar hmm, yorgun olmamın sebebi de buydu. Daha sonra yemeklerimi yapmaya durdum. Bir şey görünce dayanamıyorum. Niye anlıyorum ya? Hem konuşuyorum hem video çekiyorum. Videodan çıkıyorum. Bütün gün arkadaşlar, tüm gün. Tüm gün de zaten geç kalktım. Geç kalktım. Eşime kahvaltı, cornflakes hazırladım. Kahvesini verdim. Böyle saat on ikiyi geçti. bir oluyordu falan. Ben faaliyete, o elektrik süpürgesini çıkaran faaliyete geçtim. Onu çek, bunu it. Oradan bak, buradan bak. Öyle oldu, böyle oldu. Sonra yoruldum, bir dinlendim. Ondan sonra bir kahve daha yaptım eşime. Bir şeyler koydum yesin. Ondan sonra çorbamı yaptım. Çorba her zaman yaptım. Çorba olduğu için çok çekmedim. Ya da hiç çekmedim. Bilmiyorum. Tabakta şimdi çekeyim. Patatesimi soydum, doğradım. Onu da çekmedim. Fırına atarken koydum, gösterdim herhalde. Yani yemek de hazırdı. Ama bu kadar kötü olacağımı bilemedim ben. Bunları lay lay lom yaparım. Salatamı soslarım. Size de gösteririm diyordum ama kızım yaptı salatanın devamında. Ben doğradım sadece. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. altı altı buçuk civarıydı. Ben artık uykuya yenik düştüm. Koltukta üşüdüm ve şu anda üşüyorum. Bugün hava güzel diye de tişört giymiştim. İnce yazlık giymiştim. Şimdi size masamı çekeyim. Evet, çorbalarımızı koyduk. Salatamızı yaptık. Suyum, benim çorbam. Taze fasulyeyi de bir kendime koydum. Yemek isteyenler yine paylaşırım ben.
Böyle de Meral'in çorbası. Meral'cim yoğurt bulamadın da mı bunu aldın? Neyse tepsiyi de çıkarayım. Evet arkadaşlar, sade patates ve köfte fırınlandı. Yoğurdumuzla beraber yiyeceğiz. Ben bunu böyle çok seviyorum. Meral'ciğim.
Hı?
Hadi annem. Kendi yaptığım kurabiyelerim, tuzlularım ne kadar da güzel görünüyor değil mi? Çubuklarımız ve benim diyet bisküvilerim. Bugün çorbayı sadece içtim. Sadece çorba içebildim veyahut da. Şu anı özlemişim. Çay iftardan sonra. Evet arkadaşlar, kendimi biraz daha iyi hissettiğim için kapanış konuşmasını yapmak istedim. Yoksa hoşça kalın diye yazmıştım videomu editlerken. Dedim oturduğum yerde yüz yüze bir kapanış yapayım. üç dört gün aradan sonra orucumu tutmaya tekrar başladım. Bu da beni etkiledi. Tamam, çok sıcak bir gün değildi ama vücut alışık değildi, yorgundu, uykusuzdu. Güzel yurda gittim iki gün üst üste, erken kalktım. Geç, sabah beşten önce yatmıyorum arkadaşlar ben. Sabah beşe kadar e, saat on ikide böyle kapatıyorum. Şu an on iki olmadı. Son konuşmamı yapıyorum, kapatıyorum ve videomu yüklemek için YouTube'a atıyorum. üç üç buçuk gibi sabah anca yükleniyor. Alıyorum, başlıklarını yazıyorum, ayarlamalarını yapıyorum, zamanlamasını yapıyorum ve ben yatasıya kadar beş oluyor. O yüzden beşte yatıp dokuz dokuz buçukta kalkıyordum. Güzel yurda gidiyordum ama bugün geç uyandım. Bugün geç uyandım ama yarın erken kalkmam gerekiyor. Eşimin işi var, güzel yurda gidecek. Mahkemede aralara kurma camı yapılacakmış. Onların başında durmak için Ümit yarın sabah erkenden daireye gidecek. Bu sebeple biz de erken kalkacağız. Onu uyandıracağız. Bir arkadaş da gelip onu alıp e, Lefkoşa'dan Güzelyurt'a götürecek. Benim de yarın su arıtma cihazı için eve usta gelecek. Tabii servis de bekliyorum ama servis henüz aramadı. Henüz bir şey söylemedi. Çay içtik. Çayın yanında bir şeyler çıkardı kızım. Onları yedik içtik. Elhamdülillah, çok şükür diyelim. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yarınki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.